Tabii haber sıcak bir haber. Biraz ayrıntılarını bekleyip görmeliyiz. Ama yani sizin dediğiniz gibi önemli bir gelişme. Şu açıdan bakmak lazım. Bu kırmızı bültenle aranıyordu bir süredir. Eğer teknik olarak bu süreç işlese muhtemelen iadesi konusuna çok çok daha net konuşabiliriz ama sizin de bildiğiniz gibi bu iade işleri bayağı bir siyasi ilerliyor. Siyasi ilerlediğinden dolayı işte ne olur tarzı bir açıklama yapmak için henüz erken bir noktadayız. Fakat bundan bağımsız olarak, yani o iade tartışmalarını bir kenara koyarsak, terör örgütlerinin önde gelen isimlerine yönelik hem bir takım işte operasyonel askeri şeylerin, tasarrufların, hem de bu tür adli veya siyasi kovuşturmaların veya operasyonların şeylerin terör örgütleri üzerinde, onların yapılanmaları üzerinde oldukça etkili olduğunu biliyoruz. Bu Salih Müslüm daha önce eş başkandı ama bir süredir, hatta eş başkanken bile Suriye'den daha çok vaktini Avrupa'da geçiriyordu. Biliyorsunuz bir ara Roma'da bir evi olduğu söylendi. Sürekli Avrupa başkentlerinde Türkiye'ye yönelik kara propagandanın merkezi konumunda bulundu. Ve bir süredir de, yani o eş başkanlıktan ayrıldığından beri de aslında Avrupa başkentlerinde gezmekte. Daha geçenlerde Fransa'daydı, Brüksel'de bir yine toplantıya katıldı. Bununla birlikte bir süredir dış ilişkiler dedikleri, ismini verdikleri bir yapı ki bu dış ilişkiler büyük oranda Avrupa'da PKK propagandası yapmak, aynı zamanda Türkiye'ye yönelik kara propagandaları yönetme görevini Salih Müslüm üstlenmiş durumdaydı. Yani eğer bu iş siyasi değil teknik olarak ilerleyip Salih Müslüm Türkiye'ye iade edilirse kırmızı bültenle arandığından dolayı, bu tabii PKK üzerine özellikle moral açıdan oldukça ciddi bir baskı oluşturacak. Ama şu ayrımı yapalım. Şimdi PKK dediğimiz yapılanma bir bu Salih Müslüm gibi isimleri barındırıyor. Ama Salih Müslüm o PKK'nın hiyerarşisi içerisinde, özellikle dağ kadroları içerisinde, o Kandil kadroları içerisinde ki şu an Afrin operasyonundan Haseke'ye kadar Suriye'nin bütün her tarafını doğrudan dağ kadroları yönetiyor. O operasyonlar veya dağ kadroları içerisinde Salih Müslim'in pozisyonu işte ne bileyim şu an Kandil'de oturan birisine göre biraz daha altta yer alıyor. Askeri operasyonlarında kararı verme noktasında Kandil çok daha etkili. Bunun, yani Salih Müslim'in özellikle yakalanması ve iade edilmesi gerçekleşirse yapının siyasi yapılanmasına ve propaganda çalışmalarına ciddi bir etkisi olacaktır. Ve tabii ki şu an Afrin operasyonu devam ettiği bir dönemde PKK'nın moralinin zaten yıkılmış olan, darmadağın olmuş olan moralinin artık siyasi baskılarla birlikte çökme noktasına gelmesine sebep olacak önemli bir gelişme ama dediğim gibi biraz süreci bekleyip görmeliyiz.